Hı? Hı? Ha? Hmm, mis gibi kokular geliyor.
Kahvaltı yapalı çok olmadı. Hemen mi acıktın?
Hı? Aç olduğumdan değil baba. Hmm, çok güzel kokuyorlar.
Önce biraz dolaşalım. Sonra istediğini yeriz, olur mu?
Hmm, peki.
Ha? Zemzem nerede?
Ha? Zemzem, Zemzem.
Zemzem! Zemzem!
İşte. Zemzem, dursana mübarek. Hadi gel omzuma. Buraları bilmiyoruz, kaybolabilirsin. Babam söz verdi, daha sonra yiyeceğiz. Hadi yarışalım. Yemek kokularını unutmamıza yardımcı olur.
Nefesim kesildi sizin peşinizde koşturmaktan. <laughs>
Biraz spor yap baba, yoksa daha çok nefes nefese kalırsın. <laughs>
Oyunbazlık yapma. Ben sağlığıma hep dikkat ederim. Sporumu da yaparım. Hı?
Baba, biz Zemzem'le yarış yapacağız. İstersen sen de katıl. Bak şurada bir ağaç var. Önce giden kazanır.
Yok oğlum, kalsın. Başka zaman. Bugün siz yarışın. Ben gelirim arkanızdan.
Zemzem, babamı formsuz yakaladık. <laughs> Hadi bakalım göster hünerini. Bir, iki, ha, Zemzem böyle olmaz. Saymayı bitirmedim ki. Hmm. Senin kanadın varsa benim de ayaklarım var. Şimdi görürsün. <laughs> O da ne? Bismillah. Hay Allah, nasıl oldu anlamadım. Hmm. Ha? Zemzem, o da ne? Ha? Nereden buldun bunu? Ver bakalım. Aa, bu saatten dedemin de vardı. Ama bu biraz değişik.
Ne buldunuz siz? Verin bakayım bana.
Zemzem bir saat bulmuş baba.
Bu saat değil ki oğlum. Bu eski bir pusula. Değerli bir şey olmalı.
Pusula mı? Daha önce hiç pusula görmemiştim.
Biri düşürmüş olmalı.
Kim düşürdü acaba? Ben hemen birilerine sorup geleyim. E, e, affedersiniz, bu sizin mi?
Teyze, bu pusula sizden düşmüş olabilir mi? Yok evladım, ben ne yapayım pusulayı? Hay Allah. Hmm, yok, sahibini bulamadım.
Yanımıza alalım. Cami görevlisine veririz. Kaybeden kişi oradan alır.
Hmm. Tamam baba. Bir dakika, bir dakika. Bu nasıl bir ağaç böyle? Sanki kocaman bir ev gibi.
Hadi oyalanma oğlum.
Baba bir dur lütfen. Hep bir acele, hep bir koşuşturmaca.
İyi hadi senin dediğin olsun. Neymiş o?
Baba şuna baksana. Kollarımla saramadım. Sen de gel.
Maşallah şu çınar ağacına bak. Bu ağaç kaç yaşında dersin Murat?
Bilmem.
Hay Allah! Nerede bu?
Senin de yaşıt olabilir baba.
Yok oğlum ne yaptın? Bu ağaç çok daha büyük.
Vay be.
Bu ağaç dedemden bile yaşlıdır delikanlı.
Hı? Şaka yapma amca. O kadar var mıdır?
Vardır tabii.
O zaman bu ağacın yaşı hesaplanamaz.
<laughs>
Amca siz buralı mısınız?
Doğru bildin. Ben şu gördüğün caminin emektarıyım.
Biz de Ulu Camii'yi gezmeye gelmiştik.
İsterseniz ben size rehberlik yapabilirim.
Olur tabii ki.
Yahu az önce buradaydı.
Hayırdır bey amca?
Yeleğimin cebinde bir pusula vardı. Yıllar yıllar önce bir arkadaşım hediye etmişti.
Amca, yoksa bunu mu arıyorsun? Az önce yerde bulmuştuk.
Ah işte bu. İki saattir arıyordum. Sağ ol delikanlı.
Rica ederim amca.
Hadi gelin size camiyi gezdireyim.
Hı.
Sizi yormayalım bey amca.
Yok canım, ne yorulması. Hem delikanlıyı minareye çıkarmadan göndermeyelim.
Minare mi? Amca şu an aklımı başımdan aldın. Minareleri hep merak ederim.
<laughs> Hadi o zaman beni takip edin.
Amca biliyor musun biz Kabe'ye gidiyoruz.
Öyle mi?
Uçakla değil ama.
Neyle peki?
Fülfülle.
Fülfül mü? O da kim?
Bizim motosikletimiz.
Allah iyiliğinizi versin. Motosikletle hacca mı gidilirmiş?
Sakın bunu Fülfül duymasın. Sonra sana güçlü motoruyla bir gürler. Vrom!
<laughs> Onu görmek için sabırsızlanıyorum doğrusu. Hadi devam edelim.
Aa, abdest alma yeri caminin içinde mi?
Evet, bizim cami böyledir.
Hı? Hı. Baba, ağzıma su alırken boğazıma su kaçtı, bir şey olur mu?
Bir şey olmaz.
Hı.
Iı, baba galiba yüzümü dört kere yıkadım. Bir şey olur mu?
En az üç defa yıkadıysan bir şey olmaz. Hadi biraz hızlanalım.
Tamam baba. Hı? Hı? Zemzem. Hı? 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 Dur, ne yapıyorsun? İkinci kez abdest aldırdın bana.
Baksana, o da abdest almış. <laughs>
Hı? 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 Zemzem, orası cam. <laughs> Zemzem hayırdır, kendine yeni bir yuva mı buldun? Neyse, en güvenli yer burası senin için. <laughs> Gözlerime inanamıyorum. Muhteşem bir yer burası. Aa, e, e, Allah Allah. İlginç. Emektar amca. Bu resimde bir tuhaflık mı var?
Nasıl tuhaflık?
Bu resim sanki beni takip ediyor.
Bu resmin özelliği bu. Nereden bakarsan bak kapının yüzü sana dönüktür. Çok çok eski bir zamanda yapılmış.
Dışarıdaki çınardan da mı eski?
Hangisi daha eski bilemiyorum ama ikisi de eski.
Emektar amca minare. Minareye ne zaman çıkacağız?
O kadar söz verdik. Hadi gidip çıkalım.
Bey amca, ben bu kadar karanlık hayal etmemiştim.
Az kalmış olmalı. Bayağı çıktık.
Dön, dön, dön. Başım döndü.
Anlaşılan daha önce hiç minareye çıkmadın.
Yok, hiç çıkmadım. Dur, dur. Bir defa çıkmıştım. O da asansörlüydü.
Öyle minareye mi çıkılırmış? Basamakları tek tek çıkacaksın.
Amca, inan çok kolay olmuştu. Saniyeler içinde yukarıdaydık.
O sayılmaz delikanlı. Hem böylesi daha heyecanlı değil mi?
Allah! Ödüm koptu. Haklısın amca, daha heyecanlı.
Minarenin içi güvercin yuvalarıyla dolu. Birden havalanırlarsa korkmayın.
Keşke bunu yüreğim ağzıma gelmeden önce söyleseydin. <laughs>
Yuvalarına basmamaya dikkat edelim.
Hı? Zemzem, Zemzem neredesin? <laughs> Ne işin var orada Allah aşkına? Yanımdan ayrılma sakın. Olur mu Zemzemcik?
Heh, ışık göründü. Geldik sayılır.
Hmm, hmm, gelelim artık emektar amca. Harap olduk. Hmm. Aman ya Rabbim. Çok güzel. Ben bir dolanayım bakalım. Aa, ı, ı, baba, ı, bakamıyorum, çok yüksek.
Gerçekten çok yüksekmiş. Dikkatli olmak lazım.
Hmm. Zemzeme göre hava hoş. Tabii sen alışkınsın yükseklere.
Sağ ol bey amca. Size zahmet oldu.
Estağfirullah, ne zahmeti. Siz sağ olun. Bana kaybolan pusulamı geri verdiniz.
Emektar amca sen kaybetmiştin, biz de Zemzem'le bulduk. İyi ki yanımızdan geçtin. Yoksa seni nasıl bulup verirdik?
Şey, pusulayı sana hediye etmek istiyorum. Bence sizin buna daha çok ihtiyacınız olacak.
Bana mı? Amca bunu kabul edemem. Senin için çok önemli bu pusula.
Olsun. Al hadi. Yolculuğunuzda kıbleyi bulmanıza yardımcı olur. Hem bilirsin, hediyeleşmek sünnet.
Hı? Biliyorum amca. Teşekkür ederim. Hı? Ha? Zemzem! Emektar amca onu bana verdi. Getir buraya Zemzem.
Bu ikisinin oyunbazlıklarıyla bu yolculuk bitmez bey amca.
Hı?
<laughs>
Dalga geçme baba ya. Hı. Zemzem hadi gel barışalım. Affettim seni.
Murat, sen de kuşla bir oluyorsun.
Ama baba pusulayı alıp ta bulduğumuz yere kadar götürmüş.
<laughs> Ama şimdi aranızı düzelttiniz değil mi?
Zemzem barıştık mı? Aslında ben bir şey yapmadım. Neden böyle davranıyorsun anlamadım. Şimdi buna hayır diyemeyeceksin. Aferin Zemzem. Hem zaten küs kalmak iyi bir şey değil.
Küslük müslük kalmadığına göre artık yola çıkabiliriz.
Hı, hı, hı. Aa, emektar amca tanıştırmayı unuttum. Bizim Fülfül bak bu.
Maşallah, oldukça güzel bir motosikletmiş.
Sen bir de onu yolda gör. Yol tutuşu, dengesi, dayanıklılığı efsanedir.
Kazasız, sorunsuz bir yolculuk olur inşallah.
Hadi Murat, yana geç de yola çıkalım artık.
Hı, hı. Emektar amca her şey için teşekkür ederiz.
Allah'a ısmarladık bey amca.
Güle güle, sizinle tanışmak beni çok mutlu etti. Yolunuz açık olsun.
Oo, Zemzem nerede? Sürekli bir yerlere takılıp kalıyor. Baba onu gördün mü ha? Aa, pusulayı yine kapmış. Zemzem sen taktın bu pusulaya. Ver onu bana.
Yine başladık.
Hı, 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 hı. Aa, Zemzem demek sen bunun için uğraşıyordun. Bilemedim Zemzem, özür dilerim. Biz hazırız baba. Oyalanmayalım da gidelim.
Hadi oradan oyunbaz. <laughs>
<laughs>